Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Haber Bizde kanalının değerli izleyicileri Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem görüntüleri ve özel paylaşımlarıyla yine gönülleri fethetmeyi başardı. Sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, Seher ve Yaman karakterleriyle gündeme gelmiştiler ve gündemde kalmayı başardılar. Büyük bir hayran kitlesi oluşturan, seyircinin gönlünü fetheden oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Değerli izleyicilerimiz, hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.